Herkese yeniden merhaba. Yeni bir vlog başlatıyorum. Üniversite vloglarına devam ediyoruz ve yeni bir vlog ile karşınızdayım. Şimdi ne yapacağım? Bugün toplayacağım, her yeri güzelce temizleyeceğim. Sonra da oturup ders çalışacağım. Şimdi öncelikle şu çekmecenin haline bakın. Yani içler acısı. Benim hemen orayı güzelce bir tertemiz yapmam gerekiyor. Her yeri toplamak üzereyim. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Kız kardeşimi aldım. Hediyeleri ayıklıyorum. Sanırım en çok Berfitoş'uma hediye almışım. E, paramı biriktirip annemle babama da hediye almayı düşünüyorum. Çünkü Allah nasip ederse bize de gitmek istiyorum. Ama tabii umarım gidebilirim. Bilmiyorum. E, ben şimdiden birkaç bir şeyler alıyorum ama kız kardeşime aldığım hediyelere bakar mısınız? Bence bayılacaksınız. Bakın bakın ben prensesime neler almışım. Berfin en çok istediği kitabı aldım. Işıl Işık'ın Tünelden Önceki Beyaz Ev kitabını aldım. Bunu da böyle güzelce koydum. Şöyle Niğde Gross Market'ten iki tane böyle çok tatlı rende aldım. Berfin bunlarla artık sarımsak rendelesin, parmesan rendelesin, ne rendelerse rendelesin. Bir tane crop aldım. Şu kalemin tatlılığına bir bakar mısınız? Alaaddin diye, diye bir yer var kültür merkezinin orada. Onun arka tarafında bir kırtasiyeci vardı. Balık şeklinde dört tane fosforlu kalem. Allah'ım şunun tatlılığına bir bakın. Bu balıklıdan kendime de aldım. Aynısından bende de var. Bakın şöyle. Ay o kadar şeker bir şey ki umarım Berfin de çok sever. Berfin bu videoyu izleme ablacığım. Sonraki videoları izle. <laughs> Şunun tatlılığına bir bakın. Şöyle tabii ki prensesime şöyle bir gloss aldım. Şunun tatlılığına bakın. Başka süzgeç aldım. Kendime noodle süzgeç aldım. Kız kardeşime de aldım. O da evde otursun kendine süzgeç yapsın. Süzgeç yapsın. Otursun kendi süzgecini kendisi kullansın diye şöyle ona süzgeç aldım. Başka ne almışım ben prensesime? Şu kaşıklar çok güzel. Bence nerede kullanır bilmiyorum ama Berfin böyle renkli şeyleri çok sever. O yüzden bunu da hemen ekliyorum. Tabii umarım bize de gidebilirim. Ben böyle hayal kuruyorum ama umarım. Şöyle dörtlü bir tarak seti aldım ama bunu annemin tarafına koyacağım. Yani bu tarafa koyacağım. Bu ortak kullanım. Şunlar bakın annemin kirpikleri. Bu benim ama ben bunu annemin yerine koyacağım. Ben bunu işte e, belki on beş tatilde eve gidersem sizlere video çekmek için e, kullanmak istiyorum. Okul için bence gerek yok. Burada bakın ne var. Çim adam aldım. Şunun tatlılığına bakın. Çok şeker. Ay bunu da bir kırtasiyeden aldım. Sabancı'nın oradaki. Çok güzel. Bunu da hemen ekliyorum. Bunları şurada bir hediye poşetim vardı. Bu balıkları bence oraya koyayım. Daha tatlı olur. Evet. Böyle. Şu anda her yer güzelce toplanıyor. Şurada işte çaylarım var. Bunlar kullanmadığım çaylar. Görüyorsunuz değil mi? Ben prensesime neler neler almışım. Annişkomla babam kaldı geriye. İnşallah onlara da güzel birkaç tane hediye alacağım ama tabii ki Berfin'e bayağı bir şey almışım yani. Bence bunlar oldukça yeterli ama şu çok tatlı değil mi? Aşırı şeker bir şey. Şimdi ben bunları hediye paketleyeyim. Yaşımdan derli toplu dursun. Ee, çünkü bakalım yani umarım gidebilirsem bunları kız kardeşime vermeyi düşünüyorum tabii ki.
Bir sonraki günden merhaba. Şimdi dershaneye gidiyorum. Bugün coğrafya, matematik ve vatandaşlık dersim var. Dostlarım selam. Şimdi size sahafçıdan aldığım kitapları göstermek istiyorum. Şöyle bakar mısınız? Bunlar ikinci el kitaplarım. Yani kitabın ikinci eli de olsa bence kitap kitaptır ya. Bakar mısınız? Mehmet Rauf Eylül. Kendimi alanımda artık geliştirmek istediğim için Allah nasip ederse böyle ufak ufak her ay böyle okuyacağım bunları. Okuyacağım bunları. Ee, daha güzel güzel kendimi geliştirmek istiyorum. Şöyle Mehmet Rauf Eylül aldım. Taşık Talat ve Fitnat Şemsettin Sami çok önemli eserlerimizden bir tanesi. Eğer ben bu konuda kendimi geliştirirsem ileride tabii ki hem sizlere hem de öğrencilerime de buradan çok güzel hani söylerim yani kitap içeriğiyle ilgili güzel şeyler olur bence. Tevfik Fikret Halun Defteri, bunu da çok merak ederek aldım. Şöyle. Bilinmeyen bir kadının mektubu. Bunu çok duydum. Çok da küçük olunca bunu da hemen almak istedim. Bunu da okuyacağım. Sabahattin Ali Kürk Mantolu Madonna hep duydum ama bir kere bile okumak nasip olmadı. O yüzden artık alanımda ufak ufak ilerlemeye başlarken ben de kendimi geliştirmek istiyorum. Ve bunları o kadar büyük bir keyifle aldım ki size anlatamam. Şöyle Madonna. Hem bütçemi de aşmadı. Bu konuda da çok güzel oldu. Bir de Maxim Gorki arkadaş aldım. Merak ettim böyle içeriğini. Gayet güzeldi. Ufak ufak ama doğru adımlarla yürümeye çalışıyorum. O yüzden gittim bir sahafçıya arkadaşımla beraber. Çok güzel böyle kitaplara baktık. Gördünüz zaten biraz önce kitapları size gösterdim. Hepsi birbirinden güzel. Kendimi yavaş yavaş geliştirmeye çalışıyorum. Zaten şöyle bildiğiniz gibi Mehmet Rauf, işte Şemsettin Sami çok önemli eserlerimizden. Mesela Mehmet e, Rauf'un Eylül ilk psikolojik roman denemesi olduğunu hatırlıyorum mesela. O yüzden kendimi alanımda geliştirmek istediğim için bu tarz kitaplar aldım. E, şu anda değil, ben bunları bitirdikten sonra belki bir daha giderim. Böyle bir iki kitap da olsa almaya çalışacağım. Ara ara zaten sizlere de vloglarda göstermiş olurum. Sahaf şu yüzden çok güzel oluyor aslında. Piyasada neredeyse bir kitap artık yüz yüz elli olduğu bir dönemdeyiz. O yüzden yani siz sorun etmiyorsanız bence hiçbir sıkıntı yoktur. Kaldı ki benim için hiçbir sıkın-, sakıncası yoktu. E, altı tane kitaba güzel bir fiyat, e, verdi sağ olsun oradaki abi, çok yardımcı oldu. Dedim edebiyat öğrencisiyim dedim. O yüzden hani bize de yardımcı oldu. Güzel oldu. Hem bütçemi de aşmadım. Hem de merak ettiğim kitapları aldım. Başka kitaplar da gözüme takıldı. Şiir kitabı gözüme takıldı.
Artık bir sonraki ay diyelim. Böyle ufak ufak öğrenci bütçesi yettiği kadarıyla ufak ufak kendime kitap alıp geliştirmek istiyorum. Bitirdikten sonra da sizlere ufak bir özet halinde ara ara videolarda söylerim zaten. Şimdi ben yemek yiyeceğim. Daha sonradan da okula sizinle beraber hazırlanacağız. Dershaneden geldim. Oldukça yorgunum. İşler güzel gitmeye başladı artık dershanedeki işler. Ufak ufak derslere katılmaya da başladım. Coğrafya dersine katıldım. Enlem, boylam, işte meridyen, zaten meridyen ve boylam ikisi aynı kavramı ifade ediyor. İşte paralel, E, paralel neydi? P, P kodlaması var, bir dakika. E, tamam şimdi hatırladım. Paralel, enlem, meridyen de boylamı ifade ediyordu. Biz coğrafi konum konusunu bugün bitirdik. E, hocamız test çözmeye başladı. Ben o kadar hani geri kalıyorum ki tabii ki onlar, e, öğrenciler benden çok çok daha iyi. Çünkü hepsi birer öğretmen zaten. Sınıfındaki herkes öğretmen. Allah nasip ederse ben de bir öğretmen adayı yoğun olma yolunda ilerliyorum. Çünkü daha öğreneceğim kırk fırın hani derler ya, daha kırk fırın ekmek yemem lazım. Onu çok iyi bir şekilde hissettim. Dün özellikle Türk Dil Bilgisi dersinde onu fark ettim. Türkoloji öğrencisiyiz ancak çok fazla eksiklerimiz var Türkçe'de. Bu konuda sizler beni çok zamanında bayağı bir içlerinizden bazıları olumlu ancak bazıları çok olumsuz eleştirilerde bulunmuştu. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum elbette ben de. Sonuçta bir bölüm okuyorum ve bölüm için e, oldukça fazla çalışmam gerekiyor. Ama hala hem dersim hem okul bazen zor olsa da bir şekilde bunu halletmeye çalışacağız. O zaman ben yemeğimi yiyeyip sonra hazırlanıp zaten sizle beraber okula gideceğiz. Günaydın. Bugün benim sunum günüm. Sunum o kadar yoğun ki Ahmet Haşim ilk pazartesi günü birazını verdim. Bugün birazını daha vermem gerekiyor sunumun. Bugün bitecek gibi duruyor. Ancak sunumda eksikliklerim olduğu için içine eklemeler yapacağım. O yüzden bugün dershaneye gitmedim. Çünkü sunum şu anda benim için daha önemli. O yüzden şimdi kahvaltı yapacağım. Sonra geçip sunuma çalışacağım. Sonra arkadaşımı çağıracağım. Sunumu bilgisayarda halletmemiz lazım. Bugün çok işim var ve çok yoruldum. Neyse artık hafta sonu dinlenirim.
Hayatta sizi bazen mutlu edecek küçük anları kendiniz bulmanız gerekir değerli dostlarım. O kadar acıktım ki size anlatamam ve yurtta verilen patates, yumurta ve siyah zeytinle kendi elimdekileri birleştirip kendime gerçekten çok güzel bir kahvaltı oluşturdum. Bunu size de hemen göstermek istiyorum. İşte kahvaltım hazır. Çayım, bu yurtta verilen çayım. Patates vardı bugün. Siyah zeytin vardı. Benim elimde de böyle soslu zeytinim vardı. Yumurta vermişlerdi kahvaltıda. Patates, yumurtamı ve zeytinimi aldım. Üstüne kendi domates salatamı, zeytinimi ekledim. Ve dün çarşıdan almış olduğum şu Sarella'nın tatlılığına bir bakar mısınız? Çoko krem yemek istedim ama çok büyük de tüketemeyeceğim için kendime böyle minik almak istedim. Ve kahvaltım hazır. Dünden kalan ekmeğim de burada. İşte yurt koşullarında aç kalmamak istiyorsanız bu verdiğim taktiği kesinlikle uygulayabilirsiniz. Ah bu yollar, bitirdi beni bu yollar. Hala yollar şirin tahliliyle uğraştık ve çok şükür bitirdik. Şimdi hemen gidip benim hazırlanmam gerekiyor. Kombin, saç, baş, daha bir sürü işimiz var. Yollar. Bir lamba hüznüyle kısıldı altın ufuklarda akşamın güneşi. Söndü göllerde aksi girye beşi. Gecenin avdeti sükûniyle. Yollar! Ki gider kimsesiz tehi ebedi. Yollar! Hep birer hattı pür sükût oldu akşamın sine-i gubarından. Onlar hangi bir beldeye hayale gider? Böyle sessiz ve kimsesiz şimdi. Meftur ve muhteriz yine bir nefayı hayal esiyor. Bu nefa dalları bitabı bir mecal uyutur. Sonra eyler giyahın alende, sonra agüşü ufk içinde ölür. Ey kalp! Seni öldürmesin bu şayi şeb. İşte bir dest, işte bir desti sahürü mahfi sana nuru nücumu indirdi. Kuruldu işte mesafet içinde lali mehsa, bütün meabidi hissü meabidi hülya, bütün meabidi meçhule ümidi beşer, grup içinde bu eşkali bir hududu zeheb, züccac sanat fikretle yükselirler hep. Büyük denizlere benzer eteklerinde sükut, sükûtuna mütnahi, sükûtuna mahdut, sükûtu affı emel. Bir el, deriçelerde bir altın ziya yakıp indi, aktı ab-ı sükuda yıldızlar. Bütün sular zehebi lerzelerle işlendi, ta öteden. Şimdi zer gözlerle ta öteden. Gam ervahı vecde davet eder, bütün meabidi meçhule ümidi beşer, bütün meabidi vecdin soluk ilahileri, birer birer yanıyor gözlerinde rüyalar. Dudaklarında ziya kuru muhteris titrer, akşamın buseyi huzu eseri. Soğuk ve gölgeli simalarında rengi mesa, nakşeder bir, nakşeder bir Teheyyüci rüya, nakşeder bir teheyyüci rüya. Bir yorgan semai lale bakar, biri gölge meş biri gölge meşi'u gayşile, miyah-ı rakiyede samtu hab içinde akar. Biri ergahunun ebadını dinliyor gölgelerinde ser ve zemin. Bir altın gözüyle güya ki sana ey kalbi müphemü baki gel diyor. Lakin inliyor işte leylin zalemi bidadına yollar. Ah ey kimsesiz giden yollar. Yolların ey sükutu hüzün eseri, bugünün inmeden şebbi kaderi, meabidi emelü hisse sönmeden bu ziya, ölmeden onların ilahileri. Ah ey gitmez mi kimsesiz sessiz yollar? Ah gitmez mi hattı sakitiniz? Şimdi zer gözleriyle ta öteden, ta öteden, gam-ı ervahı vecde davet eden, uzak meabidi pür nuru vecdi rüyaya, ki cabeca kapınıyor bab-ı vadini saye. <laughs> Teşekkürler. <laughs> Ay. Yine sunum yapamadım. Artık pazartesi gününe kaldı. Ailemden gelen kargo kıyafetlerimi annem sağ olsun gönderdi. Boğazlı kazaklarım, pantolonum, pant- pantolon şeklindeki taytım. Bu kaynak kitap lazımdı. Hatta evde birkaç kitap daha kaldı. Eğer vizede gidersem kendim getireceğim. Şöyle bir tane boş defter her zaman lazım oluyor. Bunlar benim başucu kitaplarımdır. Her zaman söylerim, yıllardır söylüyorum. Bunlar benim başucu kitaplarım. Türkçe'de ne zaman bir şey unutsam bu kitaba bakarım. Edebiyatta bir şey hatırlamak istesem de bu kitaba bakarım. Bunlar gerçekten başucu kaynak kitaplarım. Kemerimi göndermiş annem. Siyah boğazlı kazağım. Şöyle her zaman gidiklerim. Şu en sevdiğim gömleğim kaldı ki bu annemin gömleği. Belki de o yüzden daha çok seviyorumdur. Bilemiyorum. Burada eldivenim var ve kıyafetleri hep çeşit çeşit. Evet, yeni kombinler yapalım mı? Bence kesinlikle yapalım.
O kadar yorucu bir haftaydı ki size anlatamam. Ahmet Haşim'in şiir tahlili olsun daha bitmedi. İki kez kombin yaptım. İkisini de tam bitiremedim sunumu. E, birincisinde yarısını yaptım. İkincisinde tam e, süre yetmediği için tam yapamadım, yani olmadı. Artık haftaya bir kere daha sunumu deneyeceğim. Dershane dersleri bir yandan artmakla beraber artıyor. Konular artıyor. Ben geride kalıyorum. Okul dersleri artıyor. Anlamaya çalışıyorum. Bu ikinci sınıfın yüzde yetmiş beşi dersin metin tahlilinden oluşuyor. Eski Anadolu Türkçesi ayrı, eski Türkçe ayrı. Öyle yorucu bir serüvenin içindeyim. Ama bir yandan da e, seviyorum yani tabii ki bölümüm ve hani ilerideki mesleğim gerek tabii ki çok seviyorum ama bazen gerçekten çok zor oluyormuş. Olsun, bir şekilde üstesinden geleceğimi düşünüyorum. Sadece çok fazla yoruldum. Dinlenmeye ihtiyacım var. Bu bir haftada ne yazık ki hani kanalıma içerik üretemedim. Video gelmedi, shorts gelmedi. Ama söz veriyorum, ben düştüğümde bile kendim kalkabilirim. Ben bence kalkabilirim. Kalkıp yeniden güzel güzel eski video düzenimize geri döneceğiz. Benden şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Ders çıkışı Dido keyfi. Dop dolu bir videonun daha sonuna geldik değerli dostlarım. Oldukça yoğun bir haftaydı ve çok yorulmuştum. Ancak siz beni ufak bir dinlendi zannedin. Ben dinlenmedim ama olsun. Yine de e, aktif olamadım bu süreçte elbette ki ama eski enerjime geri kavuştuğuma göre yeniden aktif olabilirim değerli dostlarım. Yorulsam da önemli olan böyle bir şeyleri kökten bırakmaktan ziyade belki bir ufak es verip dinlenip sonra ayağa yeniden kalkmaktır hayat diyorum. Ve yeniden video düzenlerimize devam ediyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bir şey söyleyeceğim. Biz iki bin altı yüzü de geçmişiz. Sanırım iki bin altı yüz yirmi dört aboneyiz. Ee, iki bin altı yüz olduğumuzu fark etmemiştim açıkçası. Daha yeni fark ettim. O yüzden hepinize çok ama çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şimdi hoşça kalın.